Merhaba dostlar. Annelerden babalardan çocukların huysuz olması, aksi olması, asi olması ile alakalı çok sık şikayetler geliyor. Bu anlamda dua soruyor takipçilerimiz olan anneler, babalar. Biz de bununla alakalı duaları yer yer paylaşıyoruz ama bugün özellikle öyle bir dua söyleyeceğim ki size, öyle bir zikir tertibi aktaracağım ki bu manevi dua reçetesiyle çocuklar böyle kuzu gibi olur ha, Allah'ın izniyle. <laughs> Benim çocuğum da kuzu gibi olsun istiyorum diyenler anlatacağım duaları lütfen okuyun. İnşallah biz okuyalım, bizimle beraber eşlik edin. Çok büyük dualardan bahsediyorum. Evlat güzel bir nimet ama bazen tabii son zamanlarda, son yıllarda diyeyim hatta, biraz daha çocuklarımız rahat büyüyorlar. Elhamdülillah. Bunu kimse inkar edemez. Yani bir 20 yıl öncesi gibi değil, bizim çocukluğumuz gibi değil şu anki çocuklar. Bu anlamda şanslılar, imkanlar daha geniş. Ancak her şeye rağmen ya çocukların istekleri bitmiyor, şey bitmiyor bir türlü. Çünkü her sahip oldukları her nimetin, her ürünün, her eşyanın ne bileyim sürekli yenisi çıkıyor. Sürekli yenisi çıkıyor. Anladın mı? Bir şeye sahip olma, onu kazanma, onu saklama, onu muhafaza etme gibi bir dert yok. Çünkü çok çabuk harcanıyor, çok çabuk eskiyor, çok çabuk bitiyor ve yenisi geliyor yerine. Bunun içine tabletler, telefonlar, oyuncaklar, arabalar, kıyafetler, her şey dahil. Mesela şey kaldı mı etrafta? Biz küçükken büyüklerimizin, abilerimizin gömleği, işte kazağı, pantolon neyse. Onlar artık böyle gömlekler hani şöyle gelmeye başlayınca kısa yani, anladın mı? Yetmiyor. Hepsi buraya kadar geliyor. Onu bir küçüğe verirlerdi. Küçük de o gömleği bir giyerdi, şuralara geliyor. Şöyle oluyor gömlek. <laughs> Anladın mı? O zaman ne yaparlardı? Ve işte böyle geriye doğru işte kıvırıyorsun. Oradan bir tane düğmeyle işte bilmem ne yapıyorsun filan böyle. Pantolonsa paçalarının içe doğru kıvırıyorsun. Kesmiyorsun ha, kıvırıyorsun içe doğru. Anladın? Yani yokluktan mı bilmiyorum o zaman. Şimdi varlıktan mı bu şekilde çocukların olması bilmiyorum. Ama çocuklardaki o hiperaktivite dediğimiz şey, o enerji. Bir de çok dışarı çıkmıyorlar, oyun oynamıyorlar. Biz akşama kadar dışarılarda. Sabah uyanır uyanmaz bir çıkardık dışarı. Ta akşamleyin Allahu Ekber, Allahu Ekber. Akşam ezanı okununcaya kadar dışarıda oyun oynardık yani. Erkekler, hep anlatırım. Erkekler top oynar, misket oynar, tasolarla oynar, kızlar ip atlar, top oynar. O ebelemece, yakalamaca, işte bilmem ne, seksekler, neler neler yani. Mahalle maçları, ta aşağı mahallenin çocuklarıyla maç yapmaya giderdik ya biz. Şimdi çocuğu karşıdaki bakkala ekmek almaya tek başına yollayamıyorsun. Ortalık da çok tekin değil. Çocuklar okuldan geliyor bilmem ne, yani veya okula gitmiyorsa da, küçük çocuksa da akşama kadar böyle.
İzliyor, izliyor işte bir şeyler falan filan. Tablet varsa tık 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 oyunlar. Okuldan gelince çocuk yani azıcık bir hemen bir ödev. Tak doğru şeye. Odasına tablet, bilgisayar neyse. Dışarı çıkayım, bisiklete bineyim, skutura bineyim, işte top oynayayım, işte şöyle ip atlayayım falan. Yok ki. O zaman zaten çocuk dışarıdan bir geliyor yorgun argın, o pestili çıkmış. Uyuyor zaten direkt. Ama şimdi evde huysuz, aksi, laf dinlemeyen, enerjisi hiç bitmeyen çocuklar oldu yani. Hele hele anne baba çalışıyor, o çocuğa anneanne babaanne bakıyorsa var ya, Allah yardımcısı olsun. Oğlum başım ağrıdı, yavrum başım ağrıdı, kuzum dövüşmen <laughs> diyen anneanneler, babaanneler çoğaldı. Peki dua, hocam bir dua söyleyin ya, bu çocuklara bir dua okuyalım. Ondan sonra arkadaşlar çocukların kendisine uyurken hu diye okuyabilirsiniz. Resmini okuyabilirsiniz. Yemeğini okuyabilirsiniz. Suyuna okuyabilirsiniz. Bakınız çok güzel bir dua söyleyeceğim size. Adetli. Tabi bunun okunması lazım. Sizler de niyetinizi alın. Beraberce okuyalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ya Rauf, ya Rahman, ya Vekil. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Ya Hadi, Ya Latif, Ya Kerim, Ya Allah, Ya Rauf, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Vekil. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Ya Hadi, Ya Latif, Ya Kerim, Ya Allah. Allahümme ya Rauf, Ya Rahman, Ya Vekil. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr.
Ya Hadi, Ya Latif, Ya Kerim, Ya Allah, Ya Rauf, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Vekil. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Ya Hadi, Ya Latif, Ya Kerim, Ya Allah. Allahümme Ya Rauf, Ya Rahman, Ya Vekil. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Ya Hadi, Ya Latif, Ya Kerim, Ya Allah, Ya Rauf, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Vekil. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Ya Hadi, Ya Latif, Ya Kerim, Ya Allah.